Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Futbol Lagune oynuyoruz. İki kez tekrarladım çünkü şimdi yeni başladık. Evet.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Santra'yı pas vererek başlattık. Şöyle sana pas ileteyim. Eyvah, hızlı olmak lazım. Şöyle gitsem oyun birazcık kasıyor. Kötü oldu. Evet. Tam şuradan şöyle. Pas. Hayır hayır. Kaptırma topu. Evet. Buradan vur.
Ne kadar harika bir fırsat.
Ah be, dışarıya çıktı.
Out atışı.
Neyse. Bu videomuz birazcık az olacak. Koş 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 koş. Aha.
Bu bir faul.
Faul mu? Kim yaptı faulü? Kim yapmış? Biz yapmışız.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Bir şey yapmadım ki, önüne geçmeye çalıştım zaten.
Kısa pas.
Oyun bazen hile açabiliyor. Büyük ihtimalle açtı zaten. Neyse, bize oyunumuza devam edelim. Aha, tuttuk. Ver kaleciye.
Gol!
Oha. Kaleci bile tutamadı verdiğim pası.
Böyle goller onun için normal bir performans. İşte top geliyor.
Allah'ım ya.
Kısa pas.
Evet. Buradan ortaya çekebilirsem çektim, vurdum ve gol. Bu arada seçtiğim takım Paris.
Gol! Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. Tekrar.
Siz istediğiniz takımları yabancı, Türk falan yazın yorumlara, ben o takımı seçip oynayacağım.
Serbest vuruş. Topu kendi aldı.
Evet. Şu anda skorumuz bir bir. Ya top kaçtı.
Kısa pas.
Topu çaldırdık. Aha. Çıkma.
Faul topu.
Abi be. Koştuğum için çıktı.
Bu oldukça iyi.
Oyun tutamıyor topu. Nedense.
Kısa pas.
Bu videomuz çok kısa olacak.
İyi kurtarış.
İkinciye kez söylüyorum çünkü şarjımız on. Neden elli attıysam.
Out atışı.
Sence oradan vursan gol olur mu? Ben bir kez sağ kanattan vurduğumda gol olmuştu. Nasıl vurduğumu
Kısa pas.
hiç anlamamıştım.
İyi bir defans.
Aha. Şöyle gitsem. Versem adama, o da vursa. Pas pas pas. Şut değil pas.
Topu çaldılar.
Şut değil pas.
Topu geri aldılar.
Tuttum.
Out atışı.
Ya vuramadık. Neyse tamam, devam ederiz. Arkadaşlar cumartesi günü video gelebilir.
Kısa pas.
Ben bir önceki videomda perşembe günü video çekeceğim demiştim ama
Kısa pas.
maalesef çarşamba oldu. Perşembe günü çünkü büyük ihtimalle video çekecek fırsat bulamayacağım. Evet.
Harika.
O yüzden bugün çekeyim dedim. Evet. Top bizde.
Bu oldukça iyi.
Evet. Pası zor verdik. Ah. Aha yine kaptım.
Bu oldukça iyi.
Yine kaptım. O aradan sıyrıldım. Ah. Birinci yarı.
İlk yarı harikaydı. İki takım da oyunda oldukça agresif.
Son anda vuruyordum da. Birinci yarı olduğu için vuramadım.
Ya abi yaz tatilindeyiz. Bana hep ders çalış diyorsun.
Aha reklam.
Oynuyorsun, şeker odası falan oynuyorsun ya. Sen benim sadece
Neden reklam çıktıysa. Onu da bilmiyorum. Videomuzu bozdu. Neyse. Biz devam edelim. Reklamı falan boşver.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Aha. Aha da topu ben kaptım.
Güzel bir defans.
Bunların arasından geçtim mi? Tamam. Geçtim. Şuta da vurdum.
Harika bir kurtarıştı.
Adam da tuttu. Nasıl tuttu ben de bilmiyorum. Bir şekilde tuttu. Adam topu yanlışlıkla bana veriyordu az daha.
Kısa pas. Bu oldukça iyi.
Pas pas pas. Evet. Faul oldu. Hemen kullanıyorlar.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Kullandılar. Ah, topu kapıyorduk az daha. Ah.
Kısa pas.
Kapmaya fırsat bulamıyoruz ki. Tam kapıyorum, oyuncu boşa gidiyor.
Bu oldukça iyi.
Sanki koşu alanındaymış gibi. Evet. Devam ediyoruz.
Bu oldukça iyi. Bu bir out.
Hop. Adam şut çekti. Niyeyse kaçtı. Arkadaşlar bu video sadece bir maçlık olacak.
Topu kendi aldı.
Çünkü çok zamanım yok. Biliyorsunuz şarjım çok az. Ama ben yine de kendimi riske atıp sizi eğlendirmek istiyorum. Video çektir çekmek istiyorum. Her an şarjım bitebilir.
Kısa pas.
Evet, gol attık.
Gol!
Çok iyi. Maç büyük ihtimalle ya üç bir bitecek ya da iki bir
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
ya da dört bir. Öyle olabilir. Burada zor vurdum zaten, kalabalık üstüme doğru geldiği için. Bak on iki numaralı oyuncu geldi, on bir geldi.
İşte top geliyor.
Bayağı bir kişi geldi yani.
Topu kendi aldı.
Bir önceki videomda Hello Neighbor videosu çekmiştim. Onu, onu bayağı bir beğenmiştiniz.
Topu çaldılar.
O Hello Neighbor videosunu bir daha çekebilirim.
İyi bir defans.
İstiyorsanız. İsterseniz çekerim yani. Siz istediğiniz oyunları yoruma yazın.
Kısa pas.
Ben de yükleyeyim çekeyim. Sadece bende yüklenen videoları çekmeyin yani.
Topu çaldılar.
Hadi yazmayın yoruma. Aha. Yine gol attık. dört bir. Nasıl dört bire çıkarttıysak. Yanımda da kağıttan yaptığım topu buldum.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Neyse bunu yere atalım. Eyvah. Pil seviyesi beş. Yandık, yandık, yandık. Arkadaşlar her an şarjım bitebilir.
Tekrar.
Saniye kaç?
Bu oldukça iyi.
seksen dakika olmuş.
Büyük ihtimalle birazdan kapanır yani.
Kısa pas.
Arkadaşlar eğer video kapanırsa kusura bakmayın. Yani şarjım az çünkü. Riske girdim. Gol yeme tut.
Ne kadar harika bir fırsat.
Ah be. Gol oldu.
Gol!
Neyse dört iki bir şey olmaz.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Yeniyoruz zaten. Aha, oyuncu değişikliği oldu.
İşte top geliyor.
Evet. Santra'yı başlattık. Hiç pas vermeden gitsem ne olur acaba? Bakın bir kez ben tam şurada durduğum nokta. Buradan şutu bir koydum. Gol oldu. İnanamazsınız, gerçekten gol oldu. Buradan vurdum.
Harika.
Bazen şans kazanıyorum. Kaleciyi başka bir yere atıyor. Top da bana geliyor. O zaman şutu vuruyorum. Gol oluyor.
Çok güzel ara pas.
Buna da şans deniyor işte. Hop. Foul oldu ama hocamız saymıyor.
İyi bir fırsat.
Oha.
Gol attı.
Kaleci tutamadı. beş iki. Nasıl bir kaleciyse artık. Ben olsam onu tutardım ya.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Resmen. Evet, hemen saniye dakikaya bakalım. Hep de buna saniye diyorum.
Tekrar.
Aha. yedi dakika. Maç bitecek zaten şimdi.
Kısa pas.
E bu ma maç bitmiyor. doksan sekiz dakika oldu, bitmiyor. Arkadaşlar şarjım dört. Şarjım dört. Zaten evet, maç bitti sonunda.
Serbest vuruş.
Yani bitmeyen maç yapmışlar.
Bugünkü maç sona erdi. Harika bir maçtı.
Şimdi size gol anlarını izletip videoyu kapatalım. Evet, burada bir orta çekip kafa golü atıyoruz. Tekrardan izletiyorum. Bir kafa golü bulunuyor. Bir de bir tane de kaleye yakın golümüz oluyor. Bayağı bir yakındı bu. Bir de Dembele de yetmiş sekiz metreden gol almış, atmış. Bakalım. Oyun bayağı bir kasıyor. Kusura bakmayın. Kaldırmıyor. Aha. Bu da böyle bir golmüş. Asensio. Ona bakalım. Bakın kaleci burada yanlışlık yapıyor. Tutamıyor. Tekrardan izletiyorum size. Bakın. Normalde ben bile tutardım bunu. Ama olmadı. Evet. Yine top top reklamı. Hemen geçelim şunda.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoyu da cumartesi günü çekeceğim. Yani bu, aslında yarın çekecektim ben videoyu ama fırsat bulamadım. O yüzden bugün çektim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.